Sen mi darlıyorsun adamı?
Ama kask yok, bir şey yok. Daha fazla darlamayacağım bu yüzden.
Size silah vermeyeceğim.
Vurdum bir iki de.
Silah verme diye. Kask yelek veriyor. Allah Allah. Nerede?
Senin sol çaprazında kanka, yani iki yüz seksende.
Kaçıyor, kaçıyor.
Ha?
Kaçıyor.
Valla.
Hmm. Kaçtı.
Korktu tabii ben vurunca. Öyle adamı tırsıdırım.
Kaçtı ya.
Ya ben bu işaret fişeğini ne zaman bulsam başımıza bir iş geliyor ya. Hadi hayırlısı. Ne diyorsun kanka?
Kesinlikle doğru diyorsun.
Ha?
Kesinlikle doğru diyorsun diyorum. Alandayız. Şey verince, işaret verince at abi.
Henüz sıfır gösteriyor.
Abi bu ne, burası ne leş? Leş loot ya böyle.
Daha yelek bulamadım, inanır mısın? Ha, derken buldum.
Ya kask yelek var da. Mermi yok. Bir şey. Bir şeyler. Adam buradan pompalısını almış. Uzamış abi.
<laughs> Güzel tercih. Onu da şey basarsak diye almıştır. Ulan pis pisine gitmeyelim, şu pompalıyı bari alayım falan mantalitesi, anladın?
Hadi gidelim ya. Şu adama doğru.
Gidelim.
İkinci seviye çanta bulamadım.
İki seviye çanta var, gel. Gel. Buraları da sen lootladın aslında. Bunu nasıl görmedin ki ya?
Göremedim demek ki. Adam var burada. İkisi, ikisini de aldım.
Helal lan sana. Oğlum sen M yedi yüz altmış iki mi kullanıyorsun?
<laughs>
Senin neyine lan M yedi yüz altmış iki? Dürbün var mı adamlarda?
Ben aldım.
Başka var mı?
Başka yok.
Öyle demek yok ya. Kübeği. Kübeği var. Hadi gidelim o zaman. Şu aşağıdan bana bir dürbün bulsak ya.
Bana da mermi.
Ne istiyorsun?
yedi altmış iki.
Var oğlum burada.
Buldum. Buldum sana dört x.
Tam üstünde duruyor. Tam üstünde duruyorum yedi altmış ikinin. Hani ver. Almadın mı?
Aldım.
Hani ver. Bırak oraya.
Bıraktım ya oğlum.
Nereye oğlum?
Oğlum mal mısın?
Ya çocuk söylemiyorsun ki bir yere bıraktıysan da.
Oğlum izlemiyor muydun beni? yedi altmış ikinin olduğu yerdeydi. Burada işte.
Allah Allah. Sen de bir değişik.
Bu da karşımızda bir yerde de. Ha gördüm gördüm gördüm. Hemen karşımızda. Helal lan. Ben vurmuşum lan.
Ben asist yaptım bir sürü. Yine. Ama
Aha. Aha.
ben de diyorum bunun arkadaşı nerede?
Nereden sıkıyor? Nereden sıktı?
Yine aynı karşıdan sıktı da. Tepede mi acaba?
Beni görüyor ya.
Ve biz onu göremiyoruz.
Evet.
Sağ taraftan gördü kanka beni. Biraz daha sağa bak istersen.
Kanka tam işaretin çıktığı yere bakıyorum. Ha evde evde evin içinde. Gördüm.
Hangi ev?
Kapı açık ya kanka. Kapı açık. En sağdaki. En sağdaki evin içinde.
Hmm.
Kapı açık ya, kapıdan gördüm. Hadi be. Nasıl vuramadık onu?
Öldü.
Ölmedi yalnız, düştü o.
Öldü. Direkt öldü.
Öyle mi? Ha okey. Gidelim mi oraya?
Gidelim.
Hı?
Hı hı. Karşıdan karşıya geçerken vuramadım ilk başta. Vuramadım derken yani yedi de ölmedi. O anlamda.
Ha anladım.
Şunlardan al. Birkaç tane. <laughs> Şimdi yemek hazır ya kardeşim. Ölmeyiz şimdi.
Oyun ölme.
<laughs> Birinciliğe kadar gideriz.
Aynen. Öyle oluyor ama gerçekten. Attım, attım.
Sen mi attın? Hadi şurada adamlar var.
Bekle oğlum, bekle, nereye gidiyorsun?
Şurada adam var kanka.
İşaret fişeğini,
Onlar gelecek. Onlar gelecek, biz gidelim.
işaret fişeğini atıp da adam vurmaya giden ilk kez görüyorum ya.
Oğlum gelecek şimdi, çok yakında. Şurada işte.
Gördüm. İşaretimdeki binanın arkasına geçti. Motor var ya.
Hmm.
Motorun olduğu köşeden arkaya dolandı. Çıktı. Çıktı bak, tam arada binaların arasında. Görüyor musun?
Gördüm. Ama çok hızlı geçti.
İşaretime bak. Evet evet, zıplayarak falan geçti bir de. Gelecek ya o buraya. Şurada
Başka yerden geliyor olmasınlar ya.
hala gezeliyor. Hala sağa geçti. En sağ.
Biriyle karşılaştı.
Büyük ihtimalle harcadılar onu.
Ya da o başkasını harcadı. Bilemiyoruz.
Vektör varmış lan önünde.
Sen baka dur kanka, ben de arkaya bakayım. Şey drop indi.
Hadi alalım o zaman.
Nasıl biliyorum ama ya. İyi ki, iyi ki açtım bak, görüyor musun?
Ben alamadım ya.
Aldın mı? Alabildin mi?
Kask aldım sadece. Avuk vardı.
Avuk varsa ben kullanamam zaten.
Şu arkamızdaki çocuk da gelecek. Gel. Kanka dışarıda durma. Arkamızdaki çocuk da geliyor. Çocuğu göremedim.
Nerede ki? Kapıyı kırdılar. Aa, arka arkamızı bastılar lan. Orayı da bastılar.
Hmm. Biz burada bir yer mi değiştirsek ya? Hı?
Sağa doğru akalım istersen.
Ha adam gelmiş lan karşı binada. Şurada bak hemen önümüzdeki. Pencereden baktı az önce. Bir arkadaşını düşürdü.
Bize mi bomba attı o?
Ben attım ben. O düştü ama ölmedi.
Arkadaşı var çünkü soldaki binada. Görmedin mi onu?
Gördüm de.
Yer değiştirdiler ya.
Kurtardı herhalde ya.
Tabii kaldırdı onu. Abi arkamızda kıyamet kopuyor, farkında mısın?
Ben attım gene. Evet kardeşim de şu önümüzdekileri bir alıp rahatlamamız lazım yani. Nereye gitti bu ipneler ya? Gel hadi.
Yok abi.
Gel gel yanıma gel.
Abi bu piçler çok
Gel yanıma gel Emre. Adam burada. Hemen altımızda. Bak gidiyor, bak gidiyor. Gidiyor, kurtuldu biri.
Uf, yalnız ya. Sağlı sollu.
Bak bak arkamızda. Gördün mü?
Gördüm.
iki yüz kırkta.
Kayada mı?
Koştu bu tarafa. Sola koştu.
Mermi bitti benim ya. Bitecek.
Gel gel, yedi altmış iki mi?
Hmm.
Şurada öldürdüğün adam da yok mu? Yok.
Yok.
Ben veririm sana. Ben vereyim sana. Adam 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 adam. Koşuyor bak, koşuyor. Eve girecek.
yirmi.
Oğlum sen ne yaptın ya? Bildiğin şey oynadık. Ben can azalttım, sen öldürdün yani.
Aynen.
Al, istemediğin kadar mermi var burada. Al sana da aldım.
M K var birinde.
Bundan bomba çekeyim ya. Gel mermi, mermi ben aldım, ben aldım hepsini. Gel. Yanıma gel sen, yanıma gel.
Son iki saniye, çabuk ol. Hadi. Hadi gidelim.
Al, bıraktım, al hepsini.
Tamam. Hadi. Aşağıda.
Abi sis mis bir şeyimiz olsaydı. Bizim çok açıktayız ya. Çağrı çok açıktayız kanka.
Tamam gel. Şu, şu kaya yukarıda adamlar. Adamlar yukarıda. Şu kayaya sığınacağız. Gel.
Ben görüyorum adamı şu an.
Ben de gördüm.
Hemen önümüzdeki kayalarda şu.
Helal.
Düşürdüm ve bitirdim. Düşürdüm ve bitirdim hemen.
İyi yapmışsın.
Arka, arkadaşı da orada ama.
Ben gördüm. Karşıda bak, karşıda. Karşı kayaların orada.
Tamam şu
Tamam, onu da onu da vurduk, iyi oldu.
Biri daha geçti. Biri daha geçti. Oraya biri geçti. Gördün mü?
Görmedim. Bir bomba atıyorum oraya.
Biri koştu oraya kanka.
Soldan mı açılıyorsun sen?
Ben soldan açıldım. Ha, burada burada.
Helal be, harikasın. Kaç kilim var?
İnanmazsın iki. Hep sana çalıştım kanka, hep.
Benim de sekiz. Harika bir oyundu. Efsaneydi. G G kardeşim, G G.
Evet. G G kardeşim.